Merhaba arkadaşlar. Bugün 7.41'de İso beni uyandırdı ve video çekiyoruz. Fırlıyoruz. İso ile bugün bayağı geç yattık. 1-2 falan da. 7'de geri uyandık. Video çekiyoruz.
Ali abi adımı söylesene.
Adı Usta.
Usta.
Abi 180 level var. Bu bizi tekler.
Ama ben bu abiden çok korktum.
Kaçman lazım işte. Dur.
Kaçtım zaten.
Nerede oğlum? Yemek yok.
Ay, abi arkamda.
Görmüyorum şunu şurada. Yiyek bunu. 40 level mi? Hayatımda o kadar pro sincapı ilk defa görüyorum. 40 level.
Hı.
Oğlum ölmüyor lan.
Ama bu ne de bu
Kurtun tek atması lazım sincaba. Canı niye bu kadar fazla? Hadi. Yedik. Gelin kızı kızı. Gel gel şuradaki kurt. Bir tane kurt avlayalım. Aa, sincap diyorlar. Ya ağzını aldı götürdü bize niye? Bize niye vermiyorsun ya? Azıcık paylaş.
Evet ya.
Dur ben de bununla dövüşeceğim.
O çok levelli olmuş zaten değil mi?
Biz bana verdi. Gel yiyebilirsin. Ya öteki ağzını alıp kaçırıyor arkadaşlar. Gel.
Allah sen ne yapmasın le? Pislik, terbiyesiz. Ben buna savaş atacağım.
Ya yemedim. Ben de atıyorum. Kabul etmiyor. Kabul etmiyor. İkimiz de aynı anda dalıp duruyoruz.
Ben de dalıyorum.
Çok sinirlendik.
Sen neden bizim
İso bir dakika dur. Senin tüylerini artıracağım. Seni güçleneceğim kürk. Arkadaşlar İso'yu benle aynı yaptı.
Ya bu hala bize bulaşıyor.
Esnekten gözüm dedim arkadaşlar burada.
Ya baksana.
Sesimden anlaşılmadı.
Ona bize bulaşıyor dediğim halde şöyle yapıyor. Kaçıyor. Niye? Çünkü bizim levelimiz onunkinden daha büyük ve daha güçlüyüz.
Evet. Gel şu taşın arkasında hayvanlar var. Onları yek.
Geliyorum.
Galiba taşın arkasında değillermiş.
26.
Çok uzaklar. Benim taşın...
Ya ama bu şurada
Dur dur. 26 level ben yenerim.
bu yok ki şurada. Şurada bu yok ki.
Gel. Ben 26 level. Sen 26 isen ben 29'um. Reddettin ha. Korkak.
He, sırf bizim şeyimize katılmak istiyor. Benim levelim bile senden küçük.
Arkadaşlar ya bizi rahat bırakmıyorlar.
Ali abiminkini kabul ediyorum.
Siz durdurun, ben öldüreyim. Ya ağzına götürme. Koy şuraya.
Ya bizim level atlamamızı istemiyormuş.
Koysana. İso ye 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 hızlı. Arkadaşlar sözler zor yedirdik. Aha bir şey yazıyor.
Evet.
Bakayım ne yazıyor.
Öküz ya. Tam bir öküz şu. Bu tam bir baş belası.
Allarik.
Baş belası çok baş belası kır.
İso ye. Koş.
Ya sen oladın da o da oluyor. Niye? Çünkü sen
Valla resmen benim ikizim olmaya çalışıyor arkadaşlar. Şu an ev halkı komple uyuyor arkadaşlar. Ama söyle ben uyanız.
evet.
Var mı? O kadar gece. 30 level oldum.
Ah, istemeden bıraktım.
30 levelim 30.
Yusuf abi.
Arkadaşlar 30 level olmak yani bayağı zor. Tabi yapan da vardır. Yapan pro da. İso yemeyeceğim bak, hızlı ol ye.
180 yapanlar da vardır.
Evet mesela biz döven bir 180 levellik abiye hatırlıyorsunuz.
180 yapanlar. Evet, ona ilk önce ben bulaşmıştım. Kabul etmişti. Tek vuruşta canımı o kadar fazla götürmüştü ki.
İki vuruşta öldürmüştü seni.
Evet, canını bile götürememiştim daha.
Hadi 40 levellik sincaba dalalım. Bu arada bu da bizim sürüye katıldı ama eşit yediriyor herkese. En azından herkes eşit yiyor. Daha az yemiyoruz birbirimizden. Niye koşulmuyor ya? Durdurdum.
Ya.
Yeter ayrılık. Tamamdır.
Ya.
Bıraktı. Gel hepimiz sırayla yiyelim. Dur ben yemedim. Heh yedim. Orada bir şey gördüm. Tilki tilki. Ufak bir tilki yani. Zarar gelebilir ki.
Ben tilkiye gıcık oluyorum.
Seyyar yardım et. Ufak bir tilki ama çok pro. İso yardım et.
Bulaşıyorum.
Bulaşıyoruz. Hadi.
Oyundan bana bulaşıyor.
Ölme. Bana bulaşıyor. Ah, ben bile zor yaptım bu görevi.
Evet. Ne kadar pro. Bir de tam 40 levelmiş.
Neyse. Yiyelim güzel olur. Hadi. Neyse.
Bir de 40 levelmiş. Biz 40 levellik şeyi mi öldürdük tilki?
Evet çünkü ikimizin leveli toplam 48 level ediyor. İkimiz 40 levelden daha yükseğiz.
Ya kaşıncağına buraya gel. Bir şey bulalım.
Tamam geliyorum.
Ana tavşik. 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 Tavşik.
Tavşan.
Tavşik. Tavşik. Öldü. Dur yek.
Oo, 19 level oldum.
Arkadaşlar bu nasıl hiçbir şey yapmadan level atlıyor lan?
Evet.
Sen nasıl hiçbir şey yapmadan level atlıyorsun oğlum? Ben yarım saattir bir level atlıyorum. Herkese saldırmama rağmen. Arkadaşlar zor yani level atlamak. İlk başta kolay. Sonradan zorlaşıyor. Gel bakayım. Yiyin bakayım birer tane de. Neredesiniz? Ama benimkiler yok, ben yiyeyim.
40 levellik sincaba, yani 40 levellik tavşana dalıyor.
Ha ben az önce iki tane öldürdüm bile. Abi yanınıza geliyorum. Dur. Dur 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 bak. Sen buna basarak durdur, ben de öldüreyim. Ona bastığında yürüyemiyor. Tamam.
Canın yarısını ama ben götürdüm değil mi?
Evet hadi.
Abi sen level atladığın zaman en güçlü, en iyi oynayanlardan biri olursun kesin.
İnşallah. Arkadaşlar bu şimdi biz uyandık. Yapacak bir şey yok.
Ah be.
Şimdi başka şeylerin videosunu çekeriz. Bundan sonra.
Anne abi. Neredesin? Heh, görüyorum.
Evet o ağacın arkasında.
Görüyorum Wolf King.
Gel. Evimizin oralarda bir şey gördüm. Onu işte yiyeceğiz. Ne olduğunu bilmiyorum.
Ben de.
Umarım avlayabileceğim çok pro değildir. Hiç de pro değilmiş ya. Sadece sincap. Durdurdum, vur. Sakın alma, sakın alma. 150 level pro. Hiç yemedi. Hepsini bize bıraktı. Sağ ol abi.
Allah razı olsun.
Kurtu da çok güzel değil miymiş?
Çok güzel görünüyor.
Nadir bir türdür bu. Üf. Kurtunu ben çok sevdim.
Ama kafasında sinekler uçuşuyor. Gördün mü kafasında uçuşan sinekleri?
Bunlar değil mi?
Bir yakından bak.
Evet. Oğlum çekirge uçuyor. İyi. Ama onun peti. Allah! Kurtunu değiştirdi. Abi sen ne yaptın?
Ejder olmuş.
Bu ne ejder? Kurt bu. Ama değişik bir kurt. Kendine kanat takmış. Oha.
Evet. 11 level niye? Cidden mi?
Abi çok pro. Oha! Bir tane kral oldu şimdi. Abi adam çok pro ya. Çok kurtu var.
Adam senden bile pro.
Çok daha pro. Ben 30'um 30. O benden 100, 120 level daha fazla. Tabii çok daha pro.
Benden 90 bin kat daha güçlü değil de. Yine de ikimizden de çok güçlü.
Bence ikimizden de iki kat daha güçlü. <laughs> Hatta 3-5 kat bile olabilir. Neyse.
Evet.
Hadi gel gidelim. Bu abi sadece oturuyor. Biz avlanmadan onun kadar güçlü olamayız.
Evet.
Gel. Gel bakayım gel. Ben öldürdüm hepsini.
İstemeden bırak.
Tamam bir şey olmaz. Sen zaten bilerek... İso bak ben iki tane yiyorum, sen birini yiyebiliyor musun?
Hı hı.
Çünkü senin level atlaman için az yiyecek gerekiyor. Benimki için çok yiyecek gerekiyor. O yüzden seninki ben bir yiyorum.
Hı hı.
Arkadaşlar görüyor musunuz ne kadar şey istiyor level atlama?
Evet.
20.500 istiyor. Nasıl yapacağız onu?
20.500 mü?
Evet. Gel. O kadar yapmak kolay değil. Arkadaşlar ya hala aklımda 150 level abinin.
Huu. Kurt mu?
Abi bu kokarca niye bu kadar pro? İso gel, pro kokarca var.
Pro kokarca.
Pro kokarca beni yenecek. Aa, yemek yiyelim.
Bana da azıcık vurdu.
Bana çok çok vurdu. Bana baksana. Nam nam nam.
Ah! Arkadan da sana saldırıyor.
Kaç! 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 So kaç!
Ana. Ali abi ne yapayım, seni savundum.
Aa, 120 150 levellik tek attı. Ne yaptın sen kendine? Bu sefer de tilki mi oldun? Abi çok
Ya.
dönüyor. Niye dönüyor?
Hileci.
Versene biz o kadar öldük. Kalan da bunun olsun artık ya. Sonuçta öldürdü.
Yedirdim ona da. İso sen nereye gittin? Gördüm oradasın. İso'nun yanına geliyorum. Tamamdır. Ben kaç dediğimde kaç bence yok söylüyorsun. Arkadaşlar zor. O iki tane pro kokarcaya dalmak. Bazı kokarcalar çok basit, bazıları da çok zor oluyor. Biz az önce o çok zorlardan bir tane dövdüğümüzde bile ben hala şaşkınım.
Evet.
Benim bile ne kadar dövdü? 30 levelim 30.
Evet.
Gel. Aa, 40 level. Dalalım.
Aha, çok geç.
Pro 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 pro. Bu da pro. Ama yeneriz yeneriz.
Evet, ikimizin toplamı çünkü daha fazla yapıyor artık.
O sadece 40.
Evet.
Bizim ikimizin toplamı 49.
Evet.
Neredeyse 50. Heh, ye.
Kokarcanın tipini gördün mü? Kokarcanın tipi çok arsız.
Of şu abiye bak. Ne kadar pro. Bak şimdi benim rütbeme bakayım. Çırağım. Hala acemi değil. Acemi yeni geçmişim. E ben bunları yapmışım. Niye olmuyor? Vahşi ruha gelmek imkansız.
En sonunda vahşi ruh mu var?
Ben daha acemiyi yeni geçmişim. Çırak. Neyse arkadaşlar. 14 dakika oynuyoruz. Videomuz burada biter. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.